Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ni Kayaşehir'e bağlayacak metro hattının %95'i tamamlandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışmaları durdurunca Ulaştırma Bakanlığı'nın devraldığı projede son aşamaya gelindi. Metroda incelemelerde bulunan Bakan Adil Karaismailoğlu, İBB'nin hizmet üretmediğini söyledi.
Başakşehir Kayaşehir metro hattını İBB'den devralarak 28 ayda %5'ten alıp %95'in üzerine çıkardık.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışmaları durdurdu. Projeyi Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı üstlendi. Başakşehir Kayaşehir metro hattında sona gelindi.
Başakşehir Kayaşehir arasında Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nden de geçecek metromuzun son aşamasına geldik.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu metro hattında incelemelerde bulundu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet üretmediğini söyledi.
3,5 yıl geçmesine rağmen taş üstüne taş konulmadığını, İBB tarafından yapılması gereken hatlarda önemli bir ilerleme olmadığını görmekteyiz. Bizler Kayaşehir metrosunu önümüzdeki günlerde hizmete açmaya çalışırken kendilerini, sorumluluklarını ve görevlerini hatırlamaya ve İstanbul için çalışmaya davet ediyoruz.
Bakan Karaismailoğlu, İBB'nin Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nin karayolu bağlantısını da yapmadığına dikkat çekti. O yolu da bakanlığın tamamladığını hatırlattı.
Covid-19 pandemi döneminin en yoğun olduğu günlerde vatandaşlarımızın hastaneye ulaşabilmeleri için bakanlığımız işi üstlendi ve yolları bir ayda tamamladı.
Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nden geçecek Başakşehir Kayaşehir metro hattı 6,2 kilometre uzunluğunda olacak. 4 istasyondan oluşacak hatta tek yönde saatte 70 bin yolcu seyahat edebilecek.
Başakşehir Kayaşehir metro hattımızı tamamlayarak özellikle dünyanın en gelişmiş, en modern hastanelerinden olan Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ni bir an evvel metro ile buluşturmak istiyoruz.